Ne olacak?
Onunla da çıkar.
O da bir ayrı dert zaten Çiçek.
Zaten Vefa İstanbul'a gelmişti. Demişlerdi ki o Rojvan'la Vefa otelde.
Biliyorum, gördüm ben onları.
He ya. Benim adım hemen her yerde çıkıyor.
Boş ver. Kendi hayatımız için yaşıyoruz. Değil mi?
Değil mi?
Yani. İnsanın ağzı torba değil ki güzelim.
Valla insanların ağzı renktir.
Evet.
Eyvallah. Vefa biliyor.
Ne yiyorsunuz? İkiniz de ne yiyorsunuz öyle?
Ben yiyince Vefa da yiyorum.
Niye kilo almıyorsunuz?
He?
Niye kilo almıyorsunuz?
Senin gibi de sen kunu kocaman yapmışsın.
Vallahi yemekten kilo almıyorum ben.
Sadık Bey teşekkür ederim.
Emin ol senden az yiyorum.
Ben şimdi biliyorum ama oğlum ne yapalım, konuşuyoruz, ister istemez canımız çekiyor. Ha! Hı. Tam 3 saat yayın yapıyorum. Bu benim kitlem. 3 saat boyunca ağızları boş kalmıyor. Kimisi annesiyle birlikte oturup çay içiyor. Kimisi yemek yiyor. Kimisi çekirdek. Yani.
Yani.
Valla.
Doğru.
Yani.
Tarık teşekkür ederim.
Çiço anlat biraz sohbet edelim ya. Hep PK PK PK. Baktık lan PK'dan değil mi Vefa?
Ama yapayım. İş güç sürekli çalışıyorum işte. Başka bir şey yapmıyorum.
Ya sen az çalış, sende ne bünye varmış? Biraz az.
Vallahi bak hiperaktifim ben.
Maşallah. Ne kadar çalışıyorsun?
Ay maaşımı söyleyeyim şimdi burada.
Günlük mü yoksa aylık mı?
Aylık.
Hı.
Bak pis pis içinden değişik şeyler.
Au! Ya merak ettim yani. Maaşlar ne kadar olmuş?
İşte alıyoruz bir şeyler.
Vefi! Vefi!
Vefa nereye gitti? Diyecek
Hayır tuvalete gitmiş, bilmiyorum nereye gitti. Ulan Rıza mesaj atıp durma aynı sevgililer gibi.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Hemşire hoş geldin.
Merhaba Rojvan, ne haber?
Vallahi iyidir. Çiço Hanım'la tanıştın mı?
Aa,
Tanışmak ister misin?
evet isterim tabii ki de.
Çiço hemşiremizle tanış.
Gerçek hemşire mi?
Evet.
Evet.
Arada bir dazi vurmak istiyorsan git onun yanında yine vurursun.
Nerede görev yapıyorsun?
Muş'ta, Muşluyum sen?
Kız şu an hala Muş'ta mısın?
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
Ve öyle
Niye?
İstanbul'da olsaydım bilirdim sürekli.
şaşırdım. Geçen de söyledin ama ben dedim zannettim Muşluyum diyorsun ama dışarıdayım dedin.
Muşluyum. Yok yok, hayır Muş'tayım ben, Muş'ta çalışıyorum.
Anladım.
Hemşire güzelmiş yalnız ha.
Çiçek sen nerelisin?
Ben nereli olduğumu söylemiyorum.
Çiço az önce bir şey dedin. Bu kelimeden önce ne dedin?
Hemşiremiz de güzelmiş dedim.
Ha Çiço.
O sizin güzelliğiniz. Teşekkür ederim.
Çiço aşık mı oldu?
Şu an başındaki uçuyor.
Şey hemşire kusuruna ne ama ne kadar cinaket ya. Neyse. Oğlum Çiço sen de karar ver. Aşık mı olacaksın? Aşık mı ettireceksin? Bir şey yap yani.
Ben kendi fikrimi söyledim. Güzel dedim. İlla aşık mı olmam lazım?
Ha sadece güzellik. Ya güzelliği biz de görüyoruz. Allah sahibine bağışlasın.
Ama senin erkeklerden hoşlanıyor olman gerekmiyor mu?
Amin.
Hayır.
Kadınlardan mı?
Sen ne sandın hemşire? En az 5 tane sevgilisi var biliyor musun?
Valla.
Millet bir taneyi zor buluyor Çiçek.
5 tane de yetmiyor. Bu devirde yetmiyor.
Bak sana tereleli. Tereleli ne?
Maşallah.
Valla demek ki Çiço genel evine dönüşmüş.
Hoş geldin.
Ne diyelim ben Çiço'dur neyse. Vefa bu duruma ne diyorsun?
Ben bir şey diyemem.
Valla Vefa da çavini o mete bile açıyor. Sen ne diyorsun bu duruma?
Hay Allah hakkı ömrüm. Ha?
Senin var mı erkek arkadaşın?
<laughs> Ya Rojvan ben ne diyeyim? Ben fikir bildiremem ki ona.
E senin aklın nerede?
Hoş geldin.
PK'da.
Halam BG PK'dasın. Bak bu Rıza'ya da başlayacağım ha.
Mustafa hoş geldin.
Bir saattir mesaj atıyor.
Çiçek, güzel limon üzerinden kaç verirsin?
Üşüdüm ya.
Zehra teşekkür ederim.
Nasıl?
Güzel limon üzerinden kaç verirsin?
10.
Valla bu hemşire de başladı ha.
Yapacak seni.
Senin burcun ne?
Ah.
Koç burcu.
Oo.
Valla ama yalan söylüyor. Reh burcu.
Ya Rojvan ya.
Emin senin hastan çoktur.
Kim dedi benim burcum ne? Çiçek mi?
Burcumu sordu.
Zehra teşekkür ederim.
Ha ben zannettim sen onun burcunu sordun pardon.
Yok.
Hemen teşekkür ederim.
Burçlarla hiç alakam yok hiç.
Pardon.
Hemşire teşekkür ederim.
Neden?
Anlamam. Zaten saçma da gelir.
Çiço aşık olmaya başladı.
Benim gönlüm
Çiçek, sana kötü bir haberim var.
Allah'ım ya Rabbim darısı Çivila'nın başına.
Amin.
neymiş bu haber?
Sana kötü bir haberim var Çiçek.
Neymiş?
Ben erkeklerden hoşlanıyorum.
Hemen çıkartayım peruğumu. Çıkartırım. Çıkartırım makyajımı da.
Deli ya.
Hemen çıkar çıkar ben de çıkar.
Çıkar.
Çiçek hoşlanmış hemşireden.
Harbi çıkaracağım mı ya?
Yaş kaç?
Ben üşüdüm abi ya.
Yaş kaç senin?
Kaç gösteriyorum?
26 20.
Sen?
Çiço bak bu sana olmaz bu kız. Gel sen Çivila'yı ayarlayın birbiriniz için on numarasınız.
Çay alıp geliyorum. Çay alıp geliyorum.
Vallahi billahi. Ya Çivila sana koca olsun ya sen Çivila koca ol. Birbirinizi idare edin bence.
İstemem istemem.
Çivila? Bak Çivila'nın levleri bu kadar. E sen bilirsin.
Ev ne?
Lev lev.
O ne demek?
Hemşire bilirdir şimdi levi.
Lev lev. DVT.
<laughs>
O ne demek? Yok ya.
Ha devet ne bu?
Anlamadım.
Tek bu da dudak yeter.
Anladım anladım.
Dudak desen zaten anlıyor Rojvan. Daha ne anlamadın konuşmadan.
Dev dudak. Dev dudak he. Aynı ondan işte.
Devloş.
Kraliçem hoş geldin.
Vefa bu sefer de yerinden kalkarsa uçarım sana.
Efendim.
Başımız döndü.
Tamam mutfağa çay aldım. Tamam.
Millet bana diyor Rojvan ikide bir mutfağa gidip geliyorsa hadi ben çay içmeye gidiyorum. Ya sen?
Sen yanına götürsene.
Çay aldım işte.
Ne bitmez bir çaymış ya getir yanına bırak.
Efendim. Çiçek bana neden öyle bakıyorsun? Bakma utanıyorum.
Edece aşık oldu sana. Seni görünce erkek duyguları geldi.
Ay Rojvan güzel.
Bak bakmayayım öyle sana.
Çiço kınayı başlatalım Çiço. Çiço bence hemen giyin gel. Çiçi hemen giyin gel.
Ya.
Daha neler?
Ne ya hemen sakal pozisyonu al.
Olmaz.
Niye?
Sakal var zaten.
Ya, ya,
Aa hakikaten bir şey söyleyeceğim. Neden sakallarını kesmedi?
Hemşire o sabah erkek oluyor akşam bayan.
Yani öyle.
O da güzel.
Yani. Sen de ne ol biliyor musun? Sabah erkek ol, akşam yok. Sabah bayan ol, akşam erkek ol. O zaman olur. Neyse Çiçi.
Efendim?
Bana çok beğendiysen ekle.
Yok canım, ben kendi sadece fikrimi söyledim. Güzel kız.
Ha, öyle mi? Tamam, saygı duyarız.
Çiçek bizi neden takip almıyorsun?
Nasıl?
Neden takip almıyorsun bizi?
Kimin, sizi mi? Alırım. İstiyorsan alırım.
Ama Çiçek çok utangaç Rojvan.
Sen ondan daha erkeksin.
Utangaç değilim, edepliyim.
Evet.
<laughs> Allah için doğru söylüyorsun. Çiviyle kadar edepsiz görmedim.
Evet sen ne güzel bir şeysin.
Yani. Çiviyle biliyorsunuz. En azından Çiço'da biraz edep var.
Civila deyince bir tane Türkçe şarkı vardı. Rojvan. Civila, Civila diyordu ya.
Zaten o şarkıyı uçurdum. Ünlü eden benim o şarkıyı.
Vallahi.
Değil mi?
Ha vallahi.
Vallahi evet.
Yemin ederim o şarkıyı bir meydana koydum. Adamda YouTube'da en az kaç milyon tıklama geldi. Dünyanın parasını kazandı.
Kelebeğin aklıma direkt o geldi işte benimle.
Tamam, çek.
He.
Çiçek kelebeğin gerçek mi?
Teşekkür ederim.
Biz küçükken saçımızı o tokadan takardık kelebekli.
Tokan.
Hatırlayan var mı arkadaşlar? Aynen.
Hemşire, senin ismin neydi?
Beyhan. Okuldakiler de var.
Kraliçe teşekkür. Reyhan?
Beyhan. B harfi.
Beyhan.
Hı hı.
Gerçek hemşiresi.
Evet.
Dersi vuruyorsun doktor.
Elin hafif mi?
Derzile daha.
Adalet خدا ya merojek traliye tala. Ha?
Vare.
Edeş yaşam ki ben bunu yaşam janat şevke.
Beyhan sen nerelisin?
Ne bekliyor? Vare.
Na na na. Ama ben çay eklem bir çay için gelirim. Hastalık için gelmem. Aç içiyor vurabilirsin, serbest pozisyon. Valla kalça çiçeği nasıl tahrik yapacak dersi tek hala.
Ben sesini duymadım. Bize derdi Lenata.
Çiçek.
Efendim?
Bu arada hemşiremizle Beyhan'la birlikte kombininiz uyuşuyor. Bakar mısın? Saçlar ve giyiminiz aynı.
Ne?
Benle Vefa da siyahla uyuşuyoruz galiba böyle biraz.
Değişelim.
Alakası yok. Renkler sadece benziyor biraz.
Evet.
Ne alakası var? Aynı turuncu turuncu.
Aynen.
Ne aynı Rojvan sen yakışıyorsunuz mu demek istiyorsun?
Ne yani estağfurullah de be yani ya emri ilahi işte.
İşte taşına kaçtın sana vereceğim.
Kızı hiç.
Nerede belayı serim.
Evi ne? Bana roje dedi, evare dedi. Tövbe estağfurullah.
Bece valla.
Çakmak imkanı ya. Çakmak! Kim çakmamalı? Vefa çakmağını ver. Ha buradan.
Ben
Pardon Vefa.
Aa siz uyuyorsunuz vallahi hız görevini açamıyorsunuz. Sete daldınız.
Vefa.
Tek senin güzelliğini görünce benimle uyumaya başladı.
Rojvan.
Nasıl olacak?
Güzel mi gerçekten?
Beğendiler.
Aslan kralım teşekkür ederim.
Çiçek. Vefa ile aran nasıl?
Vefa ile iyi.
Özelden konuşuyor musunuz?
Hayır.
Ha. Vefa, diğer sefer Vefa geldi Türkiye'ye. O yüzden İstanbul'a geldim.
Biliyorum.
Yoksa sen yakın mıydın bize?
Siz karşıdasınız, ben karşıdayım.
Emin ol karşıya da geldik.
Evet, bir yere geldiniz galiba.
Bir semt söyle bakayım.
E ile başlıyor.
He?
E ile başlıyor.
L.
Yok tanımadım.
E, E.
Esenyurt.
Evet.
Ay ne alaka?
Rojvan biz gitmedik mi Esenyurt'a?
Esenyurt'a hiç gelmedik.
Gittik.
Beylikdüzü mü? Geldiniz, gördüm ben sizi.
Aa, Beylikdüzü'ne geldik mi Vefa?
Hüseyin hoş geldin.
Geldiniz mi?
Esenyurt'a gittik.
Gitmedik lan, Esenyurt'a içinden geçtik.
Aha geçtik.
Biz Beylikdüzü'nden geçtik. Başakşehir. Levent'le ya biz hepsini gezdik hemen hemen. 2 günde.
Kimsin Velat söyle belki tanırım.
Ama gezemedik bile.
Vefa söz başı.
Trafikte kaldık.
Bir de kalabalık indiğimiz yerler, her söz verdiklerimiz hepsi bizimle küstü.
İstanbul'un trafiği kötü değil mi?
Çok kötü, çok.
Valla Çiço sen iyi biliyorsun. Genelde sen trafik kullanmıyorsun galiba.
Öyle.
He?
Servisle gidip geliyorum ben.
Ben dedim belki sokakları kullanıyorum işte.
E söyle Velat.
Yok yani <clears throat> gezerim, çok gezerim.
Ha.
Çiçek ne iş yapıyorsun?
Deja verreyte de megudu de. Hemşire mecbara.
Hoş be.
Evet Çiço, ne rengi beni. Ulan Çiço! Sen gelmeyene, sen kaç gündür gelmiyorsun ya Çivila sen yerini çoktan aldı. Ama alamaz alamaz lan.
Benim bak
Sen de başkasın bizim için. Sen bizim için kadimli bir dostumuzsun.
Gayet gidiyor. Çivilanın yerini alamaz diyor. Duydunuz mu chat? Allah'ından çivila yere şey bulmuş. Benim konuştuğumu bile çeviri yapıyor. Hepsini göstereceğim. Hepsini.
Çivila çok büyük bir yaratık.
Çivila sana özelden yazıyor mu Rojvan?
Tabii ki yazıyor. Şu an bile yazmış. Allah belanı versin vefayla pek yapıyorsun. Seni görmemiştim.
Ne yazdığını tahmin edebiliyorum.
Foto atayım seni görsün. <gasps> Diyecek aman Allah.
Hoş geldin.
Hemen yayın açacak.
Aha attım. Bundan sonra beni almışlar tekrar çabuk yetiş.
Bir de öyle yapıyor.
Tehlikeli madde gelecek. Yok ben hemşireyle diğer sefer tanıştım arkadaşlar. Chat sormuş daha önce yayını alıyor muydunuz diye. İnşallah bu saatten sonra biraz daha çaylı maylı geçecek aramız.